Gecenin karanlığında sessizce ilerleyen minik bir savaşçı grubu vardı. Kimisi ışıksız sokakları, kimisi çatıları ve kimisi de hızla geçen ayakların arasındaki karanlık dünyayı keşfediyordu. İşte hamam böceklerinin gizemli ve şaşırtıcı hayatları böyle başladı. Hamam böcekleri, milyonlarca yıldır dünyanın dört bir yanında hayatta kalmayı başaran gizemli canlılardır. Küçük bedenlerine rağmen inanılmaz dayanıklılıkları ve hızları onları evrimin ustaları haline getirmiştir. Bu gizemli böceklerin sayısız türü vardır. Bilinen en yaygın türleri arasında Alman hamam böceği, Amerikan hamam böceği, Orta Doğu hamam böceği ve Suriye hamam böceği yer alır. Her biri farklı bölgelerde ve koşullarda yaşamayı tercih eder. Peki, hamam böcekleri gıdıklanır mı? İşte ilginç cevap. Aslında hayır, hamam böcekleri gıdıklanmaz. Onların sinir uçları gıdıklanma duygusunu algılamak için gelişmemiştir. Onlar daha çok koku ve hareketlilikle tepki verirler. Ancak sıradışı yetenekleriyle ve gizemli yaşam tarzlarıyla hamam böcek, doğanın başarılı savaşçıları olarak hayranlık uyandırır. Şimdi onların büyülü dünyasında bir yolculuğa hazır mısınız? Binlerce yıl önce karanlık zindanların ve nemli mağaraların hüküm sürdüğü bir çağda hamam böcekleri evrimleşmeye başladı. Kıtlık ve tehlikenin iç içe geçtiği bu dünyada savaşçıların soyu zorlu çevresel koşullara meydan okuyarak ayakta kalmayı öğrendi. İlk adım sağlam bir vücut yapısına sahip olmaktı. Kanatları küçülüp sert kitin tabakalara dönüştü. Yüksek ısı, toksinler ve dar alanlarda bile ayakta kalabilen dayanıklı bir forma kavuştular. Hamam böcekleri artık karanlık dünyanın korkusuz savaşçılarıydı. Hayatta kalma mücadelesi onları hızlı ve çevik olma ihtiyacına yöneltti. Bacaklarında geliştirdikleri süper hızlı sinir sistemleri, tehlikelerden kaçışın ustaları yaptı onları. Korkutucu dünyada en zorlu koşullara meydan okuyan birer hız canavarıydılar. Soy değiştirme süreçleri, doğal seleksiyona olan üstünlüklerini keskinleştirdi. Zehirli maddeleri itme yetenekleri ve her türlü yiyeceği hazmetme becerileri sayesinde açlık ve yoksulluk onlara engel olmadı. Artık en karanlık köşelerde bile hüküm süren korkunç savaşçılardı. Kanlarındaki antik sırlar onları gelecek nesillere taşıdı. Gecenin gölgesinde hala varlıklarını sürdürüyorlar. Heyecan dolu dünyalarında hamam böcekleri evrimleşerek günümüze ulaştı ve hala karanlığın korkusunu yüreklerimize üfleyen doğanın ustaları olarak yaşamlarını sürdürüyorlar. Onları tanımak cesaret ve kararlılık gerektirir, çünkü onlar hala birer hayatta kalma savaşçısıdır.